Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün saçımı boyayacağım siyaha ve bu beyazlardan kurtulmaya çalışacağım. İnşallah boyamız tutar. Boyamız güzel geçer. Boya hazırlamaya geçiyoruz. Haydi hep beraber boyayı hazırlamaya geçelim. Evet, şimdi açıcıyı dökmeye çalışıyoruz. Tabii kapağı açmayı unutmuşuz. Açıcıyı döküyoruz. Wow, fışkırtıyor.
Bu boya, diğer açıcı.
Pardon, bu boyaymış. Açıcı değil arkadaşlar. Böyle şeylerden anlamadığım için.
Bu boya. Diğeri açıcıdır.
Tamam.
Açıcı.
Açıcı, evet, açıcı reklam yapıyoruz. Reklam göstermiyorum. Oo.
Yeter.
Vallahi bir şeylere benzedi.
Şimdi karıştıracağız.
Şimdi siyah boyamızı karıştıracağız. Sarı mı olacak, siyah mı yapacağız?
Siyah. Sadece beyaz kapatıcı.
Allah Allah, bu. Şimdi bu siyah boya benim saçımı siyah yapacak.
Senin saçın aynı renkte duracak. Sadece beyazlarını kapatacak.
Evet. Tamam, güzel, süper, muhteşem. Anlatmaya gerek yok. Artık benim de siyah saçlarım olacak.
Evet.
Neyse, biraz hızlandırma. Burada konuşmayalım, hızlandırma şey yapalım.
Tamam, boyamız hazır abi.
Şöyle, bu hazır.
Hazır. Tak tak.
Şimdi biri çekmesi lazım. Evet arkadaşlar, boyamıza başlıyoruz. Bismillah diyoruz. Saçımız bakalım nasıl olacak. İlhami şefimiz saçımızı boyayacak. Boyayacak.
Bu işi benden iyi yapan yok.
Bakalım. İnşallah saçlarımız gitmez.
Enkaza dönmüş hayallerin ortasında yaşayan bir ölü gibiyim sanki, yaşamıyorum bu aralar. İçimde sızıp kalmış ölü duygular, haram uykular.
Şöyle böyle yakından böyle kamerada yakınlaş.
Ben beyazlarını alayım.
Dur. Evet, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Saçımı siyah boyayacak.
Aha kulak gitti. Allah kulak gitti.
Eyvallah.
Yok bu gitmez inşallah.
Neyse, açıcıyla şey yaparız. Ya da olmadı bir tane aseton varsa sıkıntı yok.
Var var, sıkıntı yok.
Hallederik.
Ben çok sürekli ben sakalımı ben boyuyorum. Yüzüm hep kapkara oluyor.
He. Tamam.
İlayda'nın beni çıkarmaması için çabaları.
Evet, böyle saçma etrafına dönecek işte, ekran şey var, ayna var, görünmemesi lazım.
O zaman bu etrafındaki beyazlıklarını da alayım.
Evet, beyazlıkları, bütün beyazlıkları al, bütün beyazlarını al, beni gençleştir.
Şimdi artık bundan sonra sen 18'lik çıtırsın.
Tamam, 18 fazladır, 17, 16.
Arzen abi 35 yaşındadır, evde kalmıştır.
Yok 30, ya dinle.
<laughs> Evde kalmış bekar karıları.
Evde kalacağım, başka nerede kalacak yerim var? Evet.
Arzen abi tamam.
Bir şekilde bir tane var.
Saçlarına aklar düşmüş. Vay vay vay.
Haberin var mı?
Böyle ama saçma yaklaştı böyle.
Oh baby, come on.
Evet, tamam oldu mu?
Come on, come on, come on baby, come on, come on, come on.
Şuraya da bak, oraya, şurayı da bak, şuraya kadar, oraya kadar gelmiş o çizgisinde ha.
Hemen, hemen. Hemen.
Tamam.
Hemen.
Tamam mıyız?
Dur, daha tamam değiliz.
Hemen burayı zaten
Sensizliğin ortasında yalnız kalan duygular, yalnızlığa rest çektim saçma sapan kurgular. Kirlenen o sevgilerde delik deşik bir kalp var. Unutma elbet bir gün sorulacak hesaplar.
sür sür sür, fazla fazla sür.
Tamam.
Boya boşa gitmesin. Onu çöpe atacağım.
Yo yo, onu ben kendi kafama sıkacağım.
Ha tamam, sen kafan iyidir, boş ver.
Almıyor be.
Tamam.
Saçı biraz cıvırsın.
Kaç dakika bekleyeceğiz? 6-7.
10 dakika.
Evet arkadaşlar, suyumuzu içiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Millet beni yemek yemeyle tanıyor biliyorsunuz. Bir tane video yemek yiyorum, hem dondurma tatlı yiyordum. 1 milyon 600 bin kişi izledi. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Mikrofonumuz yok, sesimizi yükseltmemiz lazım. Saçımız bakalım ne hale geliyor, bunu gösterme benim Kur'an'da. Ya telif melif yeriz. Evet, yakında ağda da yapacağız arkadaşlar. Ağda videosunu bir sonraki videolarda inşallah ağda yapacağız. Evet arkadaşlar, saçımızın boyası bir 20 dakika bekledik. 20 dakikadan sonra yıkamaya başlayacağız şimdi. Suyumuz ısınsın. Güzelce yıkayacağız. Tabii su ısınmıyor ya. Isınmıyor. Akıyor, akıyor su gibi. Böyle bravo boyakacı.
Sıcak gelirse ortaya al.
Bravo boyakacı ya, bile var bokuyor. Oh.
It's okay, I'm glad this.
Ay, evet arkadaşlar, saçımızı yıkadık. Şurada biraz karartılar var. Karartılardan sonra saç bakım kremini süreceğiz. Ve ondan sonra gene saçımızı yıkayacağız. Saç bakım kremi nasıl süreceğiz İlo? Bu direkt.
Komple saçını süreceğim.
He?
Ha, bu tarafta kalmış ha.
Ha, ya. Ha. Saç bakım kremi.
O boyadan sonra o kremi sürüyorsun.
Evet, boyadan sonra o fazlalık boyaları yok etmek için.
Hı. Krem o saçı açıcı, saçı şey yapıyor ya, bu bitkisel.
Açıcı saçı bozuyor. O yüzden bir de bu kremimiz şart. Krem şarttır, şarttır.
Ya birkaç dakika üstünde kalsın.
2-3 dakika üstüne bırakacağız kremi saçlarımızı.
Saçın yumuşacık oluyor.
Oh.
Arkayı da yap.
Tamam.
Evet, 10 numara.
Tamam.
10 numara 5 yıldız. Tamam. Bunu durularken mi sürüyorum?
Ya böyle birkaç dakika saçına kalıyor, sonra en son su vuruyorsun, tamamdır.
He.
Sadece hemen bir su vuruyorsun, şampuan değil.
Tamam, kaç dakika kalıyor?
3-4 dakika kalsın yeter.
Evet arkadaşlar, saçımız göründüğü gibi doğal ve de yakışıklı, empatik, sempatik bir hal aldık. Saçımızın son hali bu.
Beyazlar gitti.
Efsane.
Beyazlar gitti.
Beyazlarım yok artık, 18'lik çıtır gibiyim. Evet, saç boyamız burada bitti. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek dileğiyle bir sonraki videolarda.